Evet, bu hilemizde ise muzu nasıl yersiniz? Bunu öğreteceğiz.
Bunu biliyorum.
Hayır, tabii ki de öyle yemeyeceksin. Geri zekalı gay.
İyi, geçen oyunları geçen oyunlardaki kadar travmatik bir şey değildi. Burada bir şey yazıyor. Aa pardon pardon kızlar. Pardon. Buraya şuraya gelir misiniz? Ben burayı şey olarak düşündüm. Sanki yani hani şuna oturup hayatı sorgulamak. Direksiyon ne? <laughs> Ben niye direksiyon dedim buna? Ne deniyor buna? Güver... Ne, ne deniyor buna? Bunun ismi ne? Çabuk söyle. Bunun ismi ne? Sö- söyle. Hani oğlum bu gemi hiç beni takmıyor ki. Hangi dükkanı seçsem ya? Bugün bol ayaklı döner dükkanını inceleyeceğiz. Güzel bir yer ama Vatan Taha sosisli getirirken üstüme döktü. Onun dışında çok iyi bir yer. Kovuldu. Dostum bu ayaklı dönerin bol ıspanaklı ayak sosu nerede? Böyle bir rezillik görmedim. Fatih Bey'in fotoğrafını koyuyorum ki kimden yemeyeceklerini anlasınlar. Dostum çok özür dilerim. Bir daha olmayacak. Fatih Bey karımı alıp arkaya geçti ama bunun dışında. Bu yorumu görmezden. Şöyle bir çocuk geldi dedi ki Don Pollo'yu gördün mü? Çok lezzetliydi abi. Öncesi sonrası. <laughs> Maymunlarda sıkıntı var. Bana hiç sıkıntısı varmış gibi görünmedi. Cidden muhteşem. Evet, Aaron Paul da bizden yiyor. Ya eşek kokuyordu. Ya, kesinlikle katılmıyorum. Bizim etlerimizin hepsi orijinal inek, inek eti. Bayağı güzeldi. Hatta orada kendime sevgili yaptım. Artık çok mutluyum. Fiyat da uygun mu? Dostum, İlaçlarını alma vaktin geldi. Aa, mola arasında çekmişler beni. Nasıl? Az önce pantolonuma sıçtım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Nerede bu televizyon ya? Burası bu full mü boş oğlum? Aa buradaymış lan. Bu ne? C. Kim koşuyor lan? Yaratık buraya mı geldi? Ne oluyor oğlum? Kapıyı falan açmış bu yaratık. Senin ben aklını Acaba bu yansıma gerçekten yansıma mı lan? Yaratık arkamdan gelse görür müyüm? Gelin gelin. Gelin gelin. Gelin gelin. Gelin gelin. Lan Batu. Alo. Alo. Atari şey odası işte. Bak arcade odası.
Alo.
Alo.
Harbi.
Alo. Evet. No, ne oluyor? Kapı kapanıyormuş.
Oğlum. Ha.
Gerizekalı.
Kapı kapama kapı kadın. Ne kapı kapama mı?
Ne? Evet. Bugün... Uyan. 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 Yetişkin bir adamın oyuncaklar tarafından çığlık çığlığa kovalanmasından zevk alanların en sevdiği seriye hoş geldiniz. Bu cümleyi nasıl tekte söylediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Galiba bugün konuşabileceğim. Mucizevi bir şekilde. Ve ekranımda şu an garip bir yaratık var. Beni biraz tırstırıyor. Çok az. Bu kadarcık. Bu kadar da gayet büyük.
Ben tam otuz yıldır usta bir şekilde mangal yapıyorum ve bu konuda gerçekten ustalaştığımı düşünüyorum. Kameraman çekiyor musun?
Çekiyorum Fatih Bey.
Ben de
Arkadaşlar üç tane sosisli aldık.
Bize Fatih nasıl yeneceğini
Beni burada zorla tutuyorlar.
İşin ehli buradan. Bize öğretecek inşallah. Bakalım nasıl yiyeceğiz.
Göreceksiniz.
Fatih sosisli yiyor, H D bin seksen p izle.
<laughs> Ağzından duman.
Wow.
Hmm, wow. Bok gibi.
Evet, az önce pantolonuma sıçtı. Bir dakika, farklı bir konu. Evet, kanalın dümdüz en sevilen, en efsanevi, en Goat serisi bir video üç pan diye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün çok özel bir gün. Neden çok özel bir gün? Çünkü bugün bir video üç pan değil, otuz birinci bölüm.
Uh-oh. Yoksa yürüdüğün yerdeki ışık açık ve ışığın düğmesi sana çok mu uzak? <laughs> Hiç problem değil. Basket topuyla ışığın düğmelerine vurabilirsin. Hadi başarabilirsin. Hadi ama. Hadi ama. Ya senin ben belanı...
Abi Allah aşkına ışık şurada zaten. Elimi uzatsam gelecek. Basayım işte. Basayım.
Basmak basmak yok. Tuttur. Bir şey mi dedin lan sen?
Yok abi, yok, bir şey demedim, bir şey demedim.
Bana bir şey mi dedi arkadaşlar bu? Siz duyduysanız yorumlara yazın. Ama verin ben. Gördüğünüz gibi.